Ev Kadını İş Kadını programında haftanın son gününde bayram tatilini bitirmişken bazılarımızın ilk mesai günü diyelim ki kocaman merhaba. Geçen geçtiğimiz bayram günlerinde sizlere üç tane çok güzel kadın hikayesiyle buluşturdum. Onların hikayelerini eğer kaçırdıysanız mutlaka ve mutlaka Uçankuş T V'nin YouTube kanalından ya da Alev Şenol YouTube kanalından bularak izleyebilirsiniz. Bu üç kadının da ortak noktası tamamen alın terilerini emeklerine dönüştürmeleriyle ilgiliydi. Kocaman sermayeleri yoktu bu üç girişimci kadın hikayesinin. Gerçekten çalışmak istedikleri bir yürekleri ve başarmak istedi, istedikleri bir iş planları vardı. Hep en başından bu yana konuştuk sizlerle. Bir iş planınız olsun. Ya, yapmak istediğiniz işe ait hayalleriniz olsun. Ve gerçekten onları üretime dönüştürmek istediğinizde de ortaya koyacak bir alın teriniz. Örneğin Made by Büşra. Büşra hanımefendi bundan beş yıl öncesinde kendi tabirle Instagram daha bu kadar büyümemişken ve gelişmemişken kendi kahve sunumlarının fotoğraflarının bıraktığı etkiyi fark ediyor ve o sunumlarını kullandığı materyalleri yani hobilerini üretime dönüştürüyor ve kocaman bir marka sahibi oluyor. Ne diyor? Made by Büşra. Neden ismini koyduğunu sorduğumuzda ise şunu söylüyor. Çok araştırdım. Ben eğer bu yolda devam edeceksem benim markamın ismi ne olmalı? Sonra dedim ki diyor, bunu üreten benim, buna emek veren, bunu pazarlayan, kargosunu takip eden, online'a taşıyan, buna arka planda had safhada emek veren benim. O yüzden benim adım olmalı dedim diyor. Bence doğru bir strateji izliyor. Ve Made by Büşra markası beş yıl içerisinde kocaman bir isme dönüşüyor. Türkiye'nin her yerine, Avrupa'daki birçok noktada satışa sunuluyor. Ama o hiçbir zaman o samimiyetini bırakmıyor. Kendisinin söylediği şu: kesinlikle samimi olun. Samimi paylaşımlarınız diğer kadınlarla etkileşimi, müşterilerinizin size daha hızlı dönmesini ve sizin oradaki samimi dille onlara ürün satma şekliniz sizin başarılı olmanızı sağlıyor diyor. En büyük destekçisi her zaman tüm bu başarı hikayesinin kahramanları kadınlar gibi eşim, annem ve ailem diyor. Dolayısıyla birlikten kuvvet doğar hanımlar. Kendi etrafınızda aile fertlerinizi yanınızda tutun sizler de. Bir üretim hikayesine başladığınızda Büşra'nın hikayesinde yüz T L sermaye ile başlamış bir öğretmen o. Okulda çalışıyor, Okul dışındaki yaptığı hobilerini ise satışa dönüştürüyor ve ardından yetişemez noktalara kadar ulaşıyor. Yani demem o ki sizler de bu kahramanlardan biri olabilirsiniz. Ve Made by Büşra'nın en büyük altın çizdiği dipnot neydi? Ne dedi? Kesinlikle kazandıkları parayı çok hızlı tüketmesinler. Her kazanılan para yeni bir yatırım demek. Ben dedi ilk yıl dedi kazandığım parayla çok güzel etiketler yaptırmak istedim, çok güzel logolar çalıştırmak istedim, çok güzel. Ancak dedi kazandığım parayı büyüklerim dedi ki hızlı harcama kızım. Yavaş yavaş adım at. Sakin sakin. Çünkü her gün aynı verimlilikte geçmeyebilir. O yüzden ticaretin altın kuralı aslında hanımlar başladığımızda kazandığımız parayı çok hızlı üretime dönüştürürken aynı zamanda geleceği de doğru planlayarak kenara koyup doğru zamanda atılımlar yapmak aslında. Örneğin Made by Büşra'nın hikayesinden sonra dinlediğimiz e, Makbule Hanım, Çikilop çikolataları. Bence muhteşem hikayelerden biri. Çünkü ben Makbule Hanım'la ilk karşılaştığımda Allah Allah dedim, nasıl bir girişimcilik hikayesi yazmış olabilir ki bu hanımefendi? Çünkü neden biliyor musunuz? Bildiğimiz gerçekten mahallemizdeki Makbule abla ya da Makbule teyze ya da Makbule Hanım. Yani o kadar naif, o kadar kibar, karşısındaki insanı o kadar kırmaya uzak bir hanımefendi ki. Hani hep alışmışız ya, güçlü kadın, dirayetli kadın, konuşkan kadınlar girişimci olur. Bunun tam tersiydi. Çok naif, çok kibar. Mutlaka onun yayınını izleyin. Bundan altı ay önce başlıyor. Mesela Made by Büşra bundan beş yıl önce başlıyor. Yani Instagram tarlayken. Ama Instagram'ın kocaman metropole dönüştüğü dönemde de Makbule Hanım pazara giriyor. Peki Makbule Hanım nasıl başarıyor? Makbule Hanım da diyor ki ben de nasıl başardığımı bilmiyorum. Ama diyor fark ettiğim şuydu, çok beğendiğim sayfalar vardı. Ve bu sayfalardaki yapılan ürünleri benim yapabilirim. Ben kişiye özel çikolataya çevirebilirim dedim diyor. Ben hayal ettim ama öncelikle feyz aldım diyor. O beğendiğim sayfadaki ürünleri görüp kendi farkındalığımla kişiye özele yorumladım diyor. Kişiler diyor çünkü çok tatlı kadınlar var diyor. Kahve sunumu hashtag ile diyor. Evinde diyor kahve sunuyor diyor. Ben o kadınların diyor kahvelerin yanına ikram ettikleri özel çikolatalarını tasarlayana dönüştüm diyor. Bugün iki yüz takipçiyle kendi sayfasını dönüştürmüş kızının desteğiyle. Bugün sekiz bin takipçiye ulaşmış altı ayda. Ve bunun için sordum, ünlülere hediyeler yaptınız mı? Yok dedi, bugüne kadar kimseye ben bir hediye göndermedim. Benden bütün müşterilerim kendileri satın alıyorlar. Böyle böyle büyüyorum diyor. Yani amatör bir ruhun profesyonel adımlar attığı bir hikaye onunkisi. Ve ilk yola çıktığımda diyor, ailemden kimse destek olmadı. Hatta dalga geçtiler diyor. Bugün diyor kazandığım para ve diyor edindiğim konumla ilgili en büyük desteği diyor eşimden görüyorum.
Dolayısıyla yani söylemem o ki takipçi sayınızın ne olduğunun, ürettiğiniz ürünün ne olduğunun, etrafınızdaki insanların size ön yargılarının, sizi aşağı çekmek için kurdukları negatif cümlelerin hiçbir anlamı yok. Önemli olan sizlerin de Makbule Hanım gibi kararlı olmanız. Eğer siz kararlı olursanız o istikrarda başarıyı getiriyor. Ama söylediği şuydu Made by Büşra gibi Makbule Hanım'ın da Çikilop çikolatalarının da çok çalışıyorum dedi. Yeri geliyor çocuklarıma zaman ayıramıyorum. Yeri geliyor arkadaşlarımla özel vakit geçiremiyorum. Eskiden altın günleri olurdu diyor. Şimdi onlara gidemiyorum. Ufak kahvaltılarla arkadaşlarımla vakit geçirip onların gönlünü alıyorum diyor. Ama beni en çok mutlu eden ne biliyor musunuz diyor. Üreten kadınım ben artık ve kendimi çok iyi hissediyorum diyor. Ve kazandığım parayla da dimdik duruyorum. Eşime destek oluyorum. Ailemin içerisinde bir yerim var diyor. Ve bunu şehre çok uzak bir lokasyonda yaşıyor. İstanbul'da yaşıyor ama adres Silivri. Silivri'de yaşayarak yapıyor. Peki yani çikolatalarını dedim nasıl tasarlıyorsun? Google diyor o da. Her şeyi Google'dan öğrenebilirsiniz diyor. Logo programı öğrendim diyor fotoğrafçı bir arkadaşımdan. Ama diyor tabii ki her şeyi soramazsın ona diyor. Ne yapıyorum? Google'a soruyorum diyor. Bu uygulamada bunu yapabilir miyim? Şu uygulamada bunu yapabilir miyim? iPhone'da diyor çekiyorum fotoğraflarını. Application'ları öğrendim, onları kullanıyorum diyor. Ve diyor sayfamda bir görsel plan var. Her şey aynı planda yayınlamaya çalışıyorum. Bir hikaye oluşturuyorum diyor. Çiçek teması çok kullanıyorum diyor. Niye bunların altını tekrar tekrar çiziyorum biliyor musunuz? Bunlar bugüne kadar benim anlattıklarım, nacizane gözlemlediklerim, başka hikayelerin kahramanlarını da gördüğümde gerçekten çok mutlu oluyorum. Çünkü o kadınlar da bunları gerçekten başarıyorlar ve başarmışlar. Demek ki bir doğru var ve bu doğrunun ortak noktası ne? Çalışmak. Çalışan her kadın altı ay önce başlayan da beş yıl önce başlayan da başarıyor. Hatice Hanım'ın hikayesinde eşi bir çiçekçi dükkanında çalışıyor. Maddi koşulları orta halin altında, kazandıkları parayla geçinmeye çalışıyorlar. Lakin yeterli olmuyor. İki çocukları var. Hatice Hanım evde çocuk bakan bir kadın. Erkan Bey de bir çiçekçi yanında çalışan bir beyefendi. Derken Erkan Bey para yetmeyince evde çiçek yapıp kapı kapı dolaşıp izin günlerinde moda evlerine satıp gelin buketleri yapmaya başlıyor. Hatice Hanım da bu sırada neyi fark ediyor? İnternet üzerinden bir satış kanalının olduğunu, yani Facebook'un bir satış mecrasına dönüştürülebileceğini ve orada gelin buketlerim ismini alıyor. Ve ondan sonra hayatları değişiyor. İnternetten ilk siparişleri, devamında gelen yeni siparişleri ve hayatlarının dönüm noktası olup bugün Etiler'de bir dükkan sahibi oluyorlar. Gün sonunda baktığımızda tüm bu kadın kahramanlarının hayatlarındaki ortak nokta on yıl önce, beş yıl önce de altı ay önce başlamalarından öte farkındalıklarının çok yüksek olup bir şekilde para kazanmak istemeleri ve hayat duruşlarında ben de varım demeleri.
Dolayısıyla bazısının ailesi köstek, bazısının destek. Bazısı eşiyle birlikte yapıyor, bazısı eşinden hiç destek görmüyor. Dediğim gibi sen karşıda bunu izlerken bu programı, benim hayatımı bir bilseniz ne negatiflikler var, ne sorunlarım var diyebilirsin ama emin ol başaran her kadının da en az senin kadar farklı bir hayatı var. Dolayısıyla herkes kendi hayatının içerisindeki farklılıklarından bambaşka hikayeler yaratabiliyor. Bu pozitif güç sende de var. Bunu sen de yapabilirsin. Tüm bu kadınların katıldıkları programları kaçırdıysan mutlaka YouTube'da izle. Mutlaka bu kadınların hikayelerinden bir ilham, bir feyz al. Çünkü emin ol sana yük geçecek o pozitif enerjileriyle sen de o alın terini üretime dönüştürmek isteyeceksin. Çünkü duruşları bile değişiyor. Makbule Hanım'a soruyorum. Diyorum ki daha önce bu kadar güçlü hissediyor muydun? Yani bir kargoyla bugün artık diyor ki Makbule Hanım, Avrupa'ya gönderiyorum, kargo yapıyorum çikolatalarımı ama Amerika'ya gönderemedim henüz. Dedim oradan sipariş alamadığın için mi? Hayır, Amerika'dan da sipariş alıyorum ama kargoda zarar görüyor çikolatalarım, eriyor. Yani uzun süre gittiği için diyor. Yani bunu daha altı ay öncesinde ev hanımı olup eşi ve çocukları tarafından sadece sen ev kadınısın diye muamele gören Makbule Hanım bugün kargoları görüşmeye gidip anlaşmalar yapıp göndereceği ülkelerle ilgili hava koşullarını görebilen bir kadına dönüşüyor. Ona da sordum, bunu planladın mıydı hiç? Asla dedi. Hiç planlamamıştım bu duruma geleceğini. Dolayısıyla da sen de senin hikayene yeter ki adım at. O adım attıktan sonra sen de bir Makbule, sen de bir Hatice, sen de bir Alev, sen de bir Made by Büşra olabilirsin. Hepimiz kendi içimizdeki yeteneklerimizi üretime dönüştürebiliriz. Pazartesi günkü yayında söylediğim gibi hayatınızda size köstek olacak olan insanları çıkarın. Bunu gerçekten başaramayabilirsiniz. Hani bedenen sizin yanınızda dolaşabilirler. Ama ruhen onlarla aynı noktaya bakmayın lütfen. Yapamazsın, edemezsin, İhtiyacın mı var? Ne gerek var? Bu söylemlerle size yaklaşan eşiniz, anneniz, babanız ya da evladınız. Onlar sizin içinizdeki potansiyeli ve neler başarabileceğinizi bilmiyorlar. Onlara bunu doğru zaman gelince zaten önlerine koyacaksınız. Tıpkı Makbule Hanım'ın hikayesindeki gibi. Onu da kimse inanmamıştı. Ay çikolatalarla uğraşıyor işte, ihtiyacı da yok yani derlerken bugün o çikolatalarla da uğraşıyor diyen eşi çikolata kolilerini kargolayan <laughs> kişiye dönüşmüş. Çünkü kadın bundan para kazanır hale dönüşmüş. Çünkü kadın artık para kazanıyor. Bir kadının para kazanması, kendi ayaklarının üzerinde durması hayattaki en büyük gücü. Ben de varım demesi. Dolayısıyla da kendi hikayenizde ben de varımın altını doldurmak için lütfen üretin. Lütfen üretin. Ama üretirken şu dengeyi iyi koruyun lütfen. Siz üretime dönüşmek istediğinizde o geceler boyu çalışmaya, o sabahlara kadar alın teri dökmeye gerçekten hazır mısınız? Çünkü o üç kadının hikayesini izlediğinizde hissettiğiniz şuydu: kadınlar çalışmış. Ne diyor Made by Büşra?
Bir ürünün bir yerden bir yere transferini bile ben yapıyordum. Dolayısıyla bu kadar her işin ucunda, her işin başında olacak kadar varsanız kendi hikayenizi yaratabilirsiniz. Bayram haftasında bizi izlemeyi tercih ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir ev kadınından bir iş kadınına dönüşeceğiniz hikayenizin merakla bekliyorum ve takipteyim. Hepinize sevgilerle hoşça kalın. Mutlu hafta sonları.